Merhaba dostlar. Bugünkü videomuzda evlerimizin minik dostlarından hamsterlar hakkında konuşacağız. Özellikle yeni hamster sahiplenenler, bu video tam size göre. Hazırsanız başlıyoruz ama önce kanala abone olmayı ve zili çalmayı unutmayın. Öncelikle biraz hamsterların tarihinden bahsedelim. Bu küçük dostlar hakkında biraz tarihi bilgimiz olsun. Şu an kafeslerde koşturan bu miniklerin kökeni 1930'lara, Orta Doğu'ya dayanıyor. İnanın bugünkü evcil hamsterların neredeyse tamamı Filistin'e götürülen 8 yavrudan 3'ünün soyundan geliyor. Yani hepimizin hamsterları aslında uzaktan akraba. 1938'de ABD'ye giden bu minikler artık dünyanın her yerinde. Peki sizin hamsterınız hangi tür? Altın süslü kısa tüylü mü yoksa teddy bear dediğimiz peluş ayıcık varyantı mı? Yorumlara yazın. Şimdi de hamsterınızı nasıl besliyorsunuz? Bunu konuşalım. Neler yedirmelisiniz, neler yedirmemelisiniz? Diyet konusu kritik. Çünkü bu minikler stokçu doğalarıyla sizi kandırabilir. Kafeste sakladıkları yemekler, aman tanrım aç kaldı dedirtebilir ama sakın fazla yemek vermeyin. Tohum karışımları yağ bombası hamsterınızı şişmanlatır. Arada vereceğiniz taze sebzeler, marul, havuç ve nadiren meyve, üzüm tanesi kadar onları mutlu eder. Dikkat! Bir çikolata parçası hamster için zehirli, asla vermeyin. Peki siz evde hangi ödülleri veriyorsunuz? Yorumlarda paylaşın. Dostlar, küçük dostunuz nasıl bir ortamda yaşıyor? Yaşam alanı nasıl ve nasıl olmalı? Kafes seçerken kemirmez malzeme şart. Çünkü bu ufaklıklar ahşap kafesi 10 dakikada çöpe çevirebilir. Tavsiyem tel, sert plastik veya cam kafes. Altlık olarak Carefresh veya Aspen talaşı kullanın. Aman dikkat, sedir talaşı zehirli. Ve evet, hamsterlar yalnız yaşar. Özellikle dişiler kankasıyla aynı kafeste olursa kavga edebilir. Erkekler biraz daha sakin, yine de riskli. Tek başına mutlular, merak etmeyin. Hamsterlarda temizlik ve iletişim nasıl olur ve nasıl dost olunur? Temizlik zamanı. Kafesi haftada bir sabunlu suyla silin, altlığı değiştirin. Su kabını ise her gün temizleyin. Kirli su minik dostunuzu hasta edebilir. Peki ele alıştırmak? Yavaşça yaklaşın. Önce parmağınızı koklatın, sonra avcunuza alın. İlk günlerde sebze rüşveti işe yarar. Sevgiyle büyüyen hamsterlar zamanla kucağınızda uyuyakalır. Arada sırada yanağına elma saklayıp komik görüntüler çekiyorsanız bize de tagleyin.
Uyarılarımızı yapalım ve videomuzu bitirelim. Unutmayın, hamsterlar gece aktif olur. Gündüz uyurken rahatsız ederseniz size dırdır suratı yapabilirler. Ayrıca kafese plastik egzersiz topları koymayın, havasız kalabilirler. Evet dostlar, bugünlük bu kadar. Umarım bu videoyla hamsterınıza daha iyi bakarsınız. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize ve minik dostunuza iyi bakın.